You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name. Fort Minor.
Yurt dışına çıkıyorum part bir. Evet arkadaşlar, ee, takip ettiğiniz gibi yurt dışına çıktık. Bu süreç nasıl oldu, nasıl başladı onu anlatmak istiyorum. Ee, bundan sonraki videolarımda da yurt dışında neler yaşadığımı adım adım anlatacağım arkadaşlar. İnşallah yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlar için faydalı bir video olur. Ben biliyorsunuz bu şirkette bir senedir çalışıyorum. E, yurt içinde, konteynerde. E, dedim ki e, patronlara, müdürlerimize ben yurt dışına çıkmak istiyorum diye. Uygun gördüler. E, pasaportumu istediler. Pasaportumu verdim. Yaklaşık bir ay sonra da Slovenya'dan e, bana gün aldılar. İşte pazartesi bu Bayraklı'da bulunan Sloven konsolosunun müracaat yeri var. E, oraya gittim. E, bir pazartesiydi. E, Cuma günü cevap geldi. Sloven vizesi üç ay, yani yüz küsür gün, e, doksan gün oturumlu Sloven vizesi çıktı. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle bir şey arkadaşlar. Neyse, e, Sloven vizesi çıktı. Evrakları verirken ben e, evraklara şöyle bir göz attım. Gerçekten e, çok e, şirketin e, doldurmuş olduğu bir sürü evrak var. Garanti, güvence e, belgeleri falan var. İsim listeleri, e, ne kadar süredir şirkette çalıştığın. Yoksa biliyorsunuz vize işleri biraz zor oluyor. İşte bana bir o sayede şirket e, bir üç aylık vize çıkardı. doksan gün oturumlu. Akabinde arkadaşlar bir pazar günü işte e, ayın on sekizinde, yani Kasım'ın on sekizinde benim başlıyordu vizem. Bir hafta içerisinde geldi zaten. E, geldikten bir hafta sonra başlıyordu. O hafta içerisinde arabamızı teslim aldık. Arabamızı temizledik. Şudur budur. Biraz takomuzu dinlendirdik. Derken e, bir pazar günü de işte ayın on beşi miydi? on beş Kasım mıydı? Arabamızı e, komple olarak Çeşme'den e, limandan gemiye verdik. Yani komple dediğim çekerle e, dorseyi. Tabii bunu bilen arkadaşlar bilir. Yani bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Evet. Çeşme yolcusu kalmasın. Ben duramam buralarda efendim.
Evet, aracımızı gemiye verdik. Şu an gemiden iniyoruz. Aracımız orada duruyor. Gemi böyle. Şimdi de gemiden iniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Arabamız orada duruyor. Daha sonra e, işte salı günü e, oradan topluca bir minibüs gibi bir arabaya bindik. Yine şirketin arabalarından. Karayoluyla işte e, Bulgaristan, oradan Romanya, Macaristan, Slovenya ve İtalya üzeri geldik. İtalya'dan gemiden arabamı aldım. Maymunum nasıl ama? Ses de çıkartıyor mübarek bak. Neyse arkadaşlar, oradan yola çıktık. Ee, geliyoruz Bulgaristan sınır kapısında e, bazı sorunlar yaşadık. Arkadaşım bir tanesinin daha önceden oturumla ilgili sıkıntısı olmuş. O arkadaşı araçtan indirdiler. Diğer başka bir arkadaşın da bir belgesi eksik miymiş neymiş. Bir üç saat dört saat onu bekledik. Belgesinin şirketten gelmesini. E tabii gece saat on iki e, bekliyorsunuz. E, ne oluyor e, soğukta? Hani arabada ama insan telaş ediyor falan filan. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela bizim vize on sekizde başlıyordu da mesela on dokuzunda başlayan vizeler vardı. Biz on dokuzu işte yani on sekizinin gece saat on ikide geçelim dedik. Tabii saat farkını unuttuk. Ee, Bulgaristan'da bir saat fark var. Ee, Bulgar polisi bize ne dedi? kırk dakika pause. Hemen arabayı geri çekti. kırk dakika bekledik. Yani Türkiye saatiyle saat bir oldu. Bulgar saati on iki oldu. Öyle giriş yapabildik. Neyse, belgede eksik çıkınca iki üç saatte o bekle, onu bekledik. Oradan da yolumuza devam ettik. Yani sınır kapılarında pasaportlar kontrol ediliyor. Ee, mesela Romanya sınır kapısında biraz sıkıntı çektik. Şimdi arkadaşlar hani gene bilen abilerimiz bilir. Sadece iki paket sigaraya izin varmış. Ben mesela bu kadar az olduğunu bilmiyordum. Hani gerçi sigara da içmiyorum ama e, sigara da götürdüğüm de yok. Yani götüren arkadaşlar vardı. Tabii kendi içtiği sigarası yani adam bir karton sigara almış. Zaten günde bir paket içiyor. E, ne kaç tane var içerisinde? on tane mi? on günlük sigarası. Adam burada üç ay kalacak. Neyse sadece iki paket izin varmış. Tabii arkadaşlar da biliyor da bunu hadi göz yumarlar diye şey oldu herhalde.
Neyse Bulgar geçtik, Yun, geldik şeye, Romanya'ya. Romanya'da bayan bir polis veya gümrükçü neyse. Baktı şöyle, ne dese iyi. Total şeytan dedi ya. Yani nasıl bir imaj bıraktıysak e, biz tırcılar olarak bizim tırcı olduğumuzu söyledik, pasaportları verdik. Baktı şöyle arabanın içerisine, açtı kapıyı. Total şeytan dedi. Kaç tane sigara var dedi. Şimdi <laughs> arkadaşlar tabii birer karton falan deyince bunlar birbirine bakıp gülümsedi. Tavukları bulduk dedi, yolacağız şimdi. Oradan bir arkadaşın pasaportunu geri verdi. Dedi ki vize nerede? Vizeyi göremiyorum. Lan açsan sayfasını göreceksin. Aslında orada bir deyimmiş bu. Biz ben bilemedim yani. Diğer arkadaşlar anladı da vize ve vize vize nerede dedi. Arkadaş hemen içeriden dedi e, one minute dedi. Sayfanın arasına yirmi euroyu mu on euroyu mu koydu. Geri uzattı verdi. Vize here dedi. Adam açtı. Çaktırmadan aldı cebine koydu. Dedi geçebilirsiniz. Bunu da öğrenmiş olduk yani. Pasaportu vize nerede diye geri verirse pasaportun içi boş demekmiş. Yani artık duruma göre on euro yirmi euro koyacaksınız. Neyse oradan geçtik arkadaşlar. Geldik Macar'a. Macar camdan aldı pasaportları, baktı, devam et. Sloven gene aynı şekilde devam et. Hiçbir sıkıntı yaşamadan İtalya'ya kadar geldik. İtalya'ya geldik. Benim aracı zaten biz geç kaldığımız için indirmişlerdi. Ama gece olduğu için evrakları alamadık. Sabah evrakları aldık. Arabayı da e, limandan aldık. İtalya'dan e, öğlene doğru mu çıktık herhalde. Ondan sonra Avusturya. Avusturya'yı da atladık. Biraz hava yorucuydu bu arada. Yani kar yağışı vardı. Biz tabii İtalya'dan erken çıktık herhalde ki e, çok kara kalmadık. Yani kar yeni başlamıştı. Arkadan gelen arabalar bayağı yol kapandığını falan anons ettiler, söylediler. Ama öyle bir sıkıntı olmadı bize. Ondan sonra işte yakıtı olmayan arkadaşlar yakıtını aldı. İhtiyacı olanlar e, Portebo diye bir yer var. Orada da malzemesini aldı. Oradan sonra devam ettik. Ta işte e, Alman gümrük kapısına kadar. Benim gümrüğüm orada açıldığı için orada bir bekledim kırk beş dakika. Hemen zaten araba yokmuş. Biz ilk gelen arabalardanız. Evrak yok, araba yok, hiçbir şey yok. Verdik, hemen on beş yirmi dakikada evrağımız çıktı. Geçtim. Ondan sonra hemen bir park yeri buldum. E, park yeri de beş euroymuş. Önemli değil zaten, iki euro şey veriyor, ticket veriyor, bilet veriyor. Yani iki eurosu iade gibi bir şey. Gidiyorsun onda da kola mola, çay may, kahve mave alabiliyorsun. Hani on beş euro olan yerler varmış, yirmi euro olan yerler. Bana iki euroluk, beş euroluk yer denk geldi. on beş yirmi olan yerde de on yedi euroya yemek yiyormuşsun yani ücretsiz. Aslında oradan bir alışveriş şeyi gibi bir şey bu paralı parklarda. Tabii paralı park o kadar çok şey değil. Her zaman para verirseniz sıkıntı olur. Ama boş parklarda yer bulmak zor. Ben gece geçtiğim için e, boş park biraz üç tane parka girdim, bulamadım yani. Dolu her taraf. Burada diyorlar zaten dörtten beşten sonra hemen gir. Yoksa ilerleyen saatlerde park yeri bulamazsın. Özellikle ücretsiz parklarda park yeri bulamazsın.
Evet. Alman otobanından bir görüntü. Yerler asfalt değil, beton. Nasıl bir beton? Kırmızı bir şey. Burası sekiz numaralı otoban arkadaşlar. Stuttgart'a gidiyor. Değişik bir şeyden yapılmış. Belki kaymasın diye, buz tutmasın diye bilmiyorum. Para var, huzur var adamlarda. Öyle arkadaşlar, işte Almanya'ya geldik. İlk yerimizi indirdik. Benim e, tako şey yaptığı için e, ikinci yer saat dörtte kapattı. E, dedim ki hiç indirmeye gitmeyeyim. Burada e, bekleyeyim. Hem kırk beş yapayım. E, kırk beş saat arabayı dinlendireyim. Ta çünkü pazartesi indirecekler bu yükü. Onun için burada e, soğuk hava depolarının bulunduğu bir yerde müsait bir yer buldum. Tuvaleti olan. İcabında burada bekliyorum. İhtiyacımı gideriyorum. İşlerimi görüyorum. Yakın yerleri geziyorum. Görüyorum, bakıyorum neler var, neler şey. Öyle arkadaşlar hayatta. İnşallah ikinci videoda görüşürüz. Tekerinize taş değmesin.